Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok ilginç bir konuyu, enerji bedenlerimizi konuşacağız. Çoğu insanın enerji bedenlerinin ne kadar karmaşık olduğunu bilmediğini düşünüyorum. Hazırsanız astral hastalıkların gizemli dünyasına birlikte dalalım. Fiziksel bedenimizden çok daha fazlasıyız, değil mi? Aslında tıpkı bir soğan gibi katmanlarımız var. Astral beden, zihinsel beden ve ruhsal beden gibi. İşte bu astral bedenimiz dengesini kaybettiğinde veya tıkanırsa astral hastalık dediğimiz bir durum ortaya çıkabiliyor. Bu da duygusal, zihinsel ve enerji sağlığımızı etkileyebiliyor. Düşününce biraz ürkütücü, değil mi? Peki astral hastalığın belirtileri nelerdir? Sürekli kaygı, depresyon, sebepsiz korkular, uyku problemleri ve hayattan kopuk hissetme gibi durumlar yaşıyorsanız dikkatli olmakta fayda var. Peki bu hastalığa sebep olan şeyler neler? Olumsuz duygular, psişik saldırılar ve hatta geçmiş yaşamlardan gelen çözülmemiş karmalar bile astral bedenimizi etkileyebiliyor. Sonuç olarak bir şeylerin ters gittiğini hissettiğinizde astral bedeninize kulak vermeyi deneyin. Çünkü enerji sağlığımız genel sağlığımızın anahtarı olabilir. Meraklı kalmaya ve keşfetmeye devam edin.